Merhaba, ben uzman çocuk doktoru Serhat Duman. Sizler için yeni doğan dönemini kapsayan bir video serisi hazırladık. Yeni anne baba olmuş, aklında soru işareti olan, heyecanlı anne babalar için tüm sorularını cevaplayacağımız, akış içinde konuları sizin sorularınıza yönlendirmelerinize göre genişleteceğimiz, sizi yönlendirici rehber niteliğinde olacak bir video serisi planlıyoruz. İlk planda 6 bölümden oluşmasını planlıyoruz ama sizden gelecek sorular, konuların genişliğine göre bunu uzatabiliriz. Genel konulardan başlayıp hepinizin aklına takılan, belki göbek bakımından bez değişimine kadar her şeyi kapsayan bir sürece gireceğiz. Dediğim gibi sizin sorularınız, süreç içinde gelecek güncel konular, YouTube'da altta yazdığınız yorumlarla bu süreci daha da uzatıp ya da konuları genişletmeyi planlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle yeni doğan dönemi kabaca hayatın anne karnında doğduktan sonra başlayıp ilk bir ayı kapsayan ilk 28 günlük döneme yeni doğan dönemi diyoruz. Bu dönem aile için çok yeni, karşısında çok küçük, her türlü müdahaleye açık, hassas bir canlı var ve kendinden bir parça. Anne baba bir o kadar heyecanlı ve bir o kadar bilinmez. Çevreden birçok bilgi geliyor, birçok bilgi okunuyor, bir kısmı doğru, bir kısmında acaba öyle midir dediğiniz anlar oluyor. Bunların üzerine konuşacağız. İlk bu 28 günlük periyot oldukça hassas bir dönem. Bu süreçte bizim için tedirgin olduklarımız şeyler var. Toplum içinde doğru bilinen yanlışlar var. Ama öncelikle şunu açık getirmemiz gerekir ki bu süreçte bebekler çevrelerini çok göremiyorlar. Görme olarak çok düşükler ama daha çok seslere yanıt verebiliyorlar ve çevrelerini daha reflekslerle anlayıp yönetmeye çalışıyorlar. Burada bizim için en kutsal refleks emme refleksi. Her çocuk doğduktan sonra sadece annesinin kokusunu tanıyor ve annesiyle rahatlayabiliyor ve burada en kutsal bir refleks olan emme refleksi devreye giriyor. Çocuk doğduktan sonra annenin göğsüne aldığımızda sakinleşiyor onun kokusuyla ve emmeye başlıyor. Bu oldukça doğal, normal bir süreç. Sonraki süreçlerde bebeğin hareketleri daha planlı değil, refleks olarak süreç içinde gelişiyor. Bizim için hani burada bir ayrım yapmak gerektiğinde anne göğsünden sorunsuz emen, beslenen bir çocuk, ateşi yoksa, fışkırarak böyle alarm olacak düzeyde kusması yoksa, hani ilk bir saç ayağı var ve biz huzurlu olacaksak bir çocuk anne göğsünden sorunsuz beslenebilmeli, kusmamalı, keyfi neşesi yerinde olmalı. Bu süreçte tabii ki her yeni doğan bebek günün büyük bir kısmını uyuyarak geçiriyor. Gece gündüz kavramları çok yok. Bunlar da bizi panikletmemeli. Dediğim gibi ilk kabaca baktığımızda sorunsuz emen, kusmayan, ateşi olmayan bebek genellikle iyidir. Ama süreç içinde tabii ki farklı şeyler de olacak. Bunları beraber inceleyelim isterseniz. Öncelikle bu dönemin en sık karşılaşan ve kolaylıkla çözebildiğimiz durumu sarılık. Bebekler doğduğunda bir miktar hepimize göre daha Doğduktan ve ilk 10 gün, 14 günde daha sarılıkla problemleri vardır. Sonraki süreçte bazen sarılık uzayabilir ama bu genellikle araştırılması gereken bir durumdur. İlk 14 günde hayati ve kritiktir. Bu durumda sararan bebek ciltten zaten fark edilecektir mutlaka. Kafadan vücuda doğru sararmaya başlayacaktır. Başlangıç düzeyinde emmeye engel olmazken sarılık arttıkça çocuğun uykuya eğilimi artıp emmemeye başlayacaktır. Böyle bir durumda mutlaka bir uzmana gösterip gerekirse bir kan tahlili yapmakta fayda olacaktır. Dediğim gibi ilk 14 gün bunun için mutlaka acil. Daha sonraki süreçte bu daha araştırılması gereken bir durum olup aciliyetini yitirmeye başlıyor. Tabii ki bunun içinde çok daha geniş kapsamlı hastalıklar, ciddi durumlar var ama genel anlamıyla baktığımızda çözülebilir, fototerapiyle yönetilebilir bir süreç ve ilk 14 gün önemli. Dediğim gibi sarılık açısından dikkat edeceğimiz çocuğun rengi, uykuya eğilimli olması, uyandırılabilir olması. Tabii ki çocuk anne sütünü alır, sonrasında sorunsuz şekilde uyur. Bunda bir şey yok ama burada güçlü emmesi, anne sütü alırken veya öncesinde uyanık kalması bizim için önemli. Yine cilt rengi için baktığımızda bazen çocukların üşümeyle ya da bazı durumlarda elleri ayaklarında hafif böyle, yani parmak uçlarında küçük morluklar olabilir ama ısınmayla geçiyorsa bunlar bizi tedirgin etmez ama ağız çevresinde olan morluk gibi durumlar çocuğun cilt renginde bizim için alarm semptom ve mutlaka bir sağlık kuruluşuna acilen gitmemiz gereken bir durum. Onun dışında dediğimiz gibi solunum sesleri bizim için önemli. Yine burada da bazen çocukların burun yapıları ve kıkırdak yapıları ilk doğduğu süreçte gelişmediği için emerken küçük hırıltılar olabilir. Bunlar ilk planda bizim için alarm semptom değil. Kötü çocuk burnunda bir tıkanıklık ya da ciddi bir durum varsa anne göğsünden aktif ememeyecektir. Genellikle anne göğsünden emerken olan küçük hırıltılar burun tıkanıklığından ama bunun yanında vücutta ciddi morarma oluyorsa, çocuk aktif ememeyip yoruluyorsa bu bizim için alarmdır. Şunu hiç unutmayın, yeni doğan bebek için en büyük aktif spor eylemi, efor harcadığı durum anne göğsünden emmesidir. Yetişkin bir insanın deper atması gibi. Solunum sıkıntısı olan çocuk hiçbir zaman aktif ve güzel beslenemeyecektir. Yine burun kanadını açarak nefes alma, hızlı soluk alıp verme bizim için alarm semptomlar. Böyle bir durum olursa mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmak gerekecek. Ama onun dışında küçük hırıltılar biraz daha takiple, burun açmayla birlikte yönetilebilir bir süreç. Video serisi içinde yine nasıl burun açılır, bu konuda ne yapmak gerekiyor, bu yöntemler hakkında da konuşacağız. Bu dönemde ailelerin en büyük kaygısından birisi de bebeğim yeterli besleniyor mu? Bunu tabii ki kilo takibiyle, tartıyla yapabiliriz ama hepimizin evinde tabii ki anlık tartı yok gibi doğru da değil. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir çocuk günde dönemine göre yeni doğan döneminde 8-12 kez en geç 2 saatte bir kabaca Emdüğünüzde başlangıçta, sonrasında 2,5 saatte bir emmesini istiyoruz. Günlük 4-5 kez idrar için bezini değiştiriyorsanız bu yeterli olarak beslendiğini gösterir çok kaba bir şekilde. Bu süreçte ilk başta doğduktan hemen sonra bir kaka çıkışı olsun istiyoruz bebeklerde. Siyah mekonyum dediğimiz dışkılama. Ama sonrasında her gün kaka yapacak diye bir şart yok. Bu süreçte kakayı takip edebiliriz ama bizim için beslenmenin esas göstericisi idrar çıkışı. Dediğim gibi günlük 4-5 kez bebeğiniz idrarını yapıyorsa bu iyidir. Aynı zamanda bazen bizim sık karşılaştığımız bir durum idrar renginde koyulaşma olabiliyor ya da bazen böyle kan gibi küçük kırmızı parçacıklar görüyoruz. Bu çocuğunuzun yeterli beslenemediğini gösterir. Eğer için böyle bir şey varsa mutlaka bir hastaneye başvurup doktor muayenesi veya kandan yeterli beslenip beslenemediğine bakılması veya bir tartı kontrolü mutlaka gerekecektir. Bebeğimizin bazı refleksleri var. Özellikle Moro dediğimiz yeni doğan döneminde başlayıp hayatımızın her alanında devam eden böyle irkilme gibi olan bir refleks. Bu gayet normal, doğal, çok fazla olmadıkça, bir uyaranla oldukça fazlalığında bir araştırma gerekir. Yine emme en kutsal refleks, çocuğu hayatta kalmasını sağlayan. Avuç içine parmağınızla dokunduğunuzda avucunuzu sıkması hem size çok iyi hissettiren hem de bebeğinizin sağlıklı olduğunu gösteren bir reflekstir. Bu refleksler yine ağzınızın çevresine parmağınızla dokunduğunda onu arayıp bir hani anne sütü veya meme mi var orada emmek için bir refleks bu da. Bunlar sağlıklı olduğunu gösteren durumlar çocuğun. Sıradaki durum ise ağlama. Unutmayın ki bu dönemde yeni doğan bebekler sizinle iletişim kurmak için sadece ağlama yolunu seçebiliyorlar. Bu da demek oluyor ki her ağlama kötü değil. Peki biz ne zaman şüphelenmeliyiz, ne yapmalıyız? Öncelikle bir bebek anne sütünü emdikten sonra veya mamayla besleniyorsa mamayı aldıktan sonra sakinleşir, rahatlar. Tabii ki sonraki süreçte bunun sonrasında gaz sancısı olup ağlayabilir ama bebek emmeyle rahatlıyorsa, hafif pışpışlanmayla yine huzurlanıyorsa bunlar bizi tedirgin etmez ama çocuk altının batık olduğundan, aç olduğuna kadar ya da ortam sıcaklığından mutsuz olduğundan sıkı giyirdiğine kadar her şeyi size ağlayarak anlatmaya çalışıyor. Burada yine dediğimiz gibi eğer çocuk anne göğsünde rahatlıyor, anne teması, baba temasıyla rahatlıyorsa bu çocuğun ağlamasının geçici bir şey olduğunu bize düşündürüyor. Peki hepsinin özetinde ne zaman doktora götürmeliyiz? Başta da söylediğim gibi iyi kötü çocuk emmez, ateşi olur ve kusar kabaca baktığımızda. Eğer çocuk emiyorsa, ateşi yoksa ve kusmuyorsa, bu dediğim kusma reflü tarzında ağzının kenarından küçük sızıntı şeklinde gelen kusma değil, fışkırtarak kusma.
Bu bizim için bunlar iyi çocuğun göstergesi. Eğer ateş 38 derece ve üzerinde, hatta yeni doğan dönemi için belki 38'e yaklaştığı dereceler bile, solunumda böyle ciddi hızlı artış, morarma, ciltte döküntü ya da uykuya eğilim. Dediğim gibi şunu ayrımını yapacağız. Yeni doğan çok sık günün büyük kısmını uykuda geçirir ama uyanık olduğu zaman da uyanır, çevresiyle iletişime geçer, aktif emer, sonrasında uyur ve uyandırılabilir. Eğer çocuğunuz küçük temasla uyanmıyorsa ya da böyle topuk altını uyardığımızda uyanmıyorsa, daha da ileri seviyede böyle güçlü bir topuk altını uyarı yaptığımızda hala uyanmıyorsa veya çok güçlü uyanıyorsa bu mutlaka doktor kontrolü gerektiren bir durumdur. Ya da dediğim gibi beslenmiyorsa, günlük idrar çıkışı 3 ve altındaysa diyelim ya da bezde böyle kan benzeri ya da az önce bahsettiğimiz kan benzeri beslenme yetersizliğini gösteren şeyler görürsek mutlaka doktora başvuralım. Onun dışında burada birazcık bence size bir motivasyon kaynağı da gerekiyor. Bu dönemde biliyorum çok yoruluyorsunuz. Benzer süreçlerden bir doktor olmama rağmen ben de geçtim. Bazen bu süreç hiç bitmeyecek gibi geliyor. Yeni tanıştığınız, her şeyle yeni olan, sizden bir parça olsa bile bir o kadar yabancı olduğunuz yeni doğan bir bebek, yeni bir birey var karşınızda. Bu dönemde yorulacaksınız belki ama unutmayın bu dönem geçici. Bazen kendinizi eksik hissedeceksiniz belki. Diyeceksiniz şöyle mi böyle mi? Unutmayın ki bu bir matematik formülü gibi 2 + 2 4 değil. Çok aşamalı bir süreç ve mükemmel ebeveyn inanın ki yok. Bu süreçte sizin de eksikleriniz olacak. Çok ciddi olmasa da sizin de hatalarınız olacak. Bunların hepsi geçici. Burada önemli olan çocuğu ciddi durumlardan koruyalım. Nerede ne yapacağımızı bilelim. Bazen çevrenizde başka birinin yaptığı bir şey göreceksiniz ya da internette çok ilginç bilgiler var. Bunları göreceksiniz. Bir uzmana sormaktan çekinmeyin. Bir doktor tavsiyesi, bir uzman tavsiyesi alın. Yeri gelecek bazen hani süreç içinde konuşacağız, benim sütüm az diyeceksiniz. Gerekirse bir emzirme danışmanına danışmaktan, yine bir doktora gitmekten çekinmeyin. Çok ilginç bilgiler göreceksiniz. Mutlaka size absürt gelen şeyleri bir sorgulayın, bir uzmana sorun. İnanın yani bu dönem herkes için çok yeni ve herkes benzer sorunları yaşıyor ve hepsi geçici. Bu dönem çocuğunuzla mutlu olun, bol bol vakit geçirin, bol bol fotoğraf çekin. En çok çocuğunuzun bu dönemini özleyeceksiniz. Keşke daha çok fotoğraf çekseydim diyeceksiniz. Böyle elimizin altında fotoğraf makineleri, her şey varken çocuğunuzu tek, ailecek bol bol resim çekilin. Yarın öbür gün onu açıp bakacaksınız. Bunların hepsi unutulacak. Sadece o güzel anlar hatırlanacak. Bunu hiç unutmayın. Dediğim gibi ihtiyaç olursa doktora ulaşım çok kolay artık. Bir sağlık profesyoneline, bir uzmana ulaşım çok kolay. Aklınıza gelen soruları not alın. Dediğinizde çünkü unutabiliyorsunuz. Birçok konu var çünkü.
Bir çocuğu en iyi annesi babası tanır, o yaşar. O yüzden her çocuk, her aile kendine özel, her çocuğun sorunları kendine özel. Genel gelişim basamakları var ama burada hiç kendinizi eksik hissetmeyin, hiç bitmeyecek gibi gelmesin. Hepsi geçecek ve o güzel fotoğraflar kalacak. Bir de dediğim gibi bu süreçte sizin birçok sorunuza cevap vermeye çalışacağız. Birçok konuyu ele alacağız. Dediğim gibi belki göbek bakımından gaz sancısına kadar her sorunun bir yanıt bulmaya çalışacağız. Konsepti geliştireceğiz. Sizin kafanıza takılan şeyler varsa yorumlara yazın. Biz de formatımızı ekleyelim. Süreç içinde tekrar görüşmek üzere.